İttihatçılar en büyük vurucu güç olan birinci Ordu'ya karşı tereddüt içindeydiler. Merkezi hala Selanik'te olan İttihat ve Terakki Partisi'nin küçük rütbeli subaylarının aldıkları kararları uygulamak durumunda olan birinci Ordu general ve subayları ordunun birliğini bozmamak için nefretlerine rağmen ses çıkarmıyorlardı. Sultan ikinci. Abdülhamid'in devrilmesinde ittifak vardı. Başta İngiltere kendilerine Filistin'de yurt vermediği için beynelminel Siyonizm ve Yahudiler isyanlarını şiddetle bastırdığı için Ermeniler, Rumlar ikinci. Abdülhamid'in şahsı imparatorluğun bekası için bir sembol haline gelmişti. Bu sembolü yok etmek lazımdı ki Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanması kolaylaşsın. Diğer taraftan İttihatçılar aleyhinde o derecede yalanlarla dolu yayın yaptıkları padişahtan emin değillerdi. Ondan kurtulmak istiyorlardı. Yerine geçecek olan kardeşi sessiz, sedasız, yaşlı bir şehzade idi. Bir eylemle Sultan Abdülhamid'i devirmek istiyorlardı. Avcı taburlarının başçavuş ve çavuşlarının idaresindeki erler öğretilen mürteci sloganlarla ayaklandılar. Mektepli zabit istemeyiz, alaylı zabit isteriz demeye başladılar. Sarayda dışarıdan alınan bu haberler dolayısıyla telaş başlamıştı. İkinci Abdülhamid ne olduğunu anlamak için başkatibi istemiş, herkes ayağa kalkmıştı. Asker gidiyor, asker şeriat istiyormuş sözleri cereyan ediyordu. Kurşun sesleri işitiliyordu. Herkesi bir korku almıştı. Sultan Abdülhamid de bir hareme gidiyor, bir selamlığa çıkıyor, başkatip ve mabeyincilerden Rıza Bey ile görüşüyor, olanı anlamaya çalışıyordu.
Korktuğum oldu, yorgan kavgası demiyor muydum? İşte başladı diyor, çok meyus bir halde bulunuyordu. Ertesi gün Sadrazam Hüseyin Hilmi Paşa'nın istifa ettiği haberi geldi. Taşkışla'daki avcı taburlarının isyanı dehşete şevk vermişti. İkinci Abdülhamid'in padişahlığı sırasında Hariciye nezaretinde kalan Tevfik Paşa sadrazamlığa getirildi. İkinci Abdülhamid Mabeyn başkatibi ile isyancılara isyandan vazgeçtikleri takdirde affedildiklerine dair Hattı Hümayun gönderdi. Bunun üzerine isyan biraz yatıştı. Ancak ertesi gün yine alevlendi. İkinci Abdülhamid Harbiye nezaretine tayin edilen Yunan Harbi'nin muzaffer kumandanı Müşir Ethem Paşa ile görüştü. Onu da asilere gönderdi. Fakat onun da bir faydası olmadı. Asiler Ali Kabuli kaptanı Mabeyni Hümayun önüne getirmişler. Sultan Abdülhamid, "Bırakınız çocuklar, Allah aşkına bana bağışlayınız" diye bağırmış. Buna rağmen Ali Kabuli Bey'i süngülemişlerdi. İkinci Abdülhamid hareme döndüğü zaman ter içinde kalmış, kederle omuzları çökmüş bir halde idi. Başını tutarak bizim için artık kurtuluş yolu yok. Askere itaatsizlik gelmiş, Yeniçeriliğe dönmüş, yazık diyordu. İşte o günden itibaren Sultan ikinci. Abdülhamid'in eski neşesinden zerre kalmadı. Düşmanlarımın muradı oldu diyordu. Hareket ordusu İstanbul'a yaklaşmıştı. İkinci Abdülhamid haline kadar günlerini beklemekle geçirdi. Kendisine sadık paşalar geliyor, silahla mukabele etmesini teklif ediyorlardı. İkinci Abdülhamid cevaben bir kişi için bin kişi yanmaz, iki kardeş birbirini vurmaz. Tüfekçilerin silahları toplansın. Kimse bir silah atmasın. Kimsenin burnunun kanamasını istemem. Ne yapacaklarsa yapsınlar diyordu. Mevcudu on beş bine varan hareket ordusu yirmi dört Nisan'da Topkapı ve Edirne Kapı'dan şehre girerek yol üzerindeki askeri karakolları teslim aldı ve Harbiye nezaretini işgal etti.
Hareket ordusunun içinde üçüncü Ordu'dan gönüllü az bir kuvvet, ordusunun gerisi Bulgar müfrezesi, Sırp, Yunan, Yahudi, Makedon ve Arnavut çetecilerden müteşekkildi. Sultan ikinci Abdülhamid kendisine sadık olan birinci Ordu ile hareket ordusuna karşı konulması hususunda yapılan teklifleri kabul etmeyerek "Paşalar, ben halife-i İslam'ım ve Müslümanı Müslümana kırdırtmam" dedi. Eğer ülkenin en mükemmel ordusu olan birinci Ordu'ya karşı koyma emri verilseydi derme çatma olan hareket ordusu bir anda dağıtılabilirdi. Padişahın emrine boyun eğen askerler silahlarını teslim edince yirmi beş Nisan günü hareket ordusu İstanbul'a hakim oldu. Mahmut Şevket Paşa örf-ü idare yani sıkı yönetim ilan ederek bir kısmı tamamen masum olan bir sürü insanı astırdı. Mahmut Şevket Paşa Balkan çetecileri ile Yıldız Sarayı'na girdiler. On milyonlarca altın değerindeki eşyayı paylaştılar. Sarayın papağanları bile alınıp götürüldü. Cariyelerin mücevherlerine kadar el uzatıldı. Bu yağmaya kimin izin verdiği açıktır. Sarayda elektrik ile hava gazları sönmüş, sular bile kesilmişti. Gece bekçileri sadık zannedilen Arnavut kapıcılar, hademe ağalar, bahçıvanlar, tablakarlar, hatta harem ağaları bile çoktan çıkıp gitmişlerdi. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuz günü Ayan ve Mebuslar Meclisi toplandı. Ayandan Gazi Ahmet Muhtar Paşa kürsüye gelerek önceden kararlaştırıldığı gibi padişahın tahttan indirilmesini teklif etmişti. Bu teklif kabul edildikten sonra yine Gazi Ahmet Muhtar Paşa tahttan indirilme kararının bir fetvaya istinad ettirilmesi lüzumuna işaret etmişti. Sultan Abdülhamid Han'ın hal fetvasının ilk müsveddesini mebuslardan Elmalılı Hamdi Yazır yazmıştı. Meclise davet edilen fetva emini Hacı Nuri Efendi bu fetvayı okuduktan sonra imza etmek istemedi.
Kendisine niçin imza etmek istemediği sorulduğunda ise fetvada Sultan Abdülhamid Han'a isnat edilen suçları işlemediğini söyledi. Bu suçlar otuz bir Mart hadisesine sebep olmak, dini kitapları tahrif ettirmek ve devletin hazinesini israf etmekti. Hacı Nuri Efendi Sultan Abdülhamid Han'a saltanattan feragat etmesi teklifinde bulunulmasının daha doğru olacağını söyledi. Bu şekilde fetvanın son kısmı değiştirildi ise de Nuri Efendi yine de imzalamadı. Nihayet Nuri Efendi'ye mebuslardan Mustafa Asım Efendi tarafından ikna veya tehdit edilerek fetva imza ettirildi. Fetvanın altında Şeyhülislam Mehmet Ziyaeddin Efendi'nin imzası bulunuyordu. Fetvada Sultan ikinci Abdülhamid'e otuz bir Mart vakasına sebep olmak, dini kitapları tahrif etmek ve yakmak, devletin hazinesini israf etmek, insanları suçsuz oldukları halde idam ettirmek gibi aslı olmayan suçlar isnat ediliyordu. Aslında İttihatçılar da bu fetvadakilerin doğru olmadığını biliyorlardı. Fetva mecliste okunurken Ayan Reisi Küçük Said Paşa meclise hitaben, "Efendiler, okunan fetvai şerife ve millet tarafından gösterilen arzuyu umumi mucibince Sultan Abdülhamid-i Sani'nin hilafet ve saltanattan haline karar veriyor musunuz?" demiş ve kabul edenlerin ayağa kalkmalarını istemiştir. O sırada mecliste bulunan Talat Paşa ayağa kalkmayanlara sertçe baktıkça birçok mebus korkudan doğruluyordu. Said Paşa ayağa kalkmayan bir grubu işaret ederek Talat Paşa'ya "Beyefendi, biraz da bu tarafa baksanız" diyerek herkesi ayağa kaldırır. Dikkat etmek gerekir ki hal kararının padişaha tebliğ için seçilen dört kişilik heyetin cinsi Abdülhamit saltanatının hususiyetlerini tane tane anlatır. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuz ikinci. Abdülhamid'in şahsında, Osmanlı'nın şahsında İslam ve Müslüman düşmanlarının intikam günüdür. İşte Sultan Abdülhamid'e en terbiyesiz ve sert bir şekilde hal edildiğini bildiren heyet, o dört kişi aslında sizi değil, inandığınız, canla başla müdafaa ettiğiniz, geliştirmeye, yaymaya çalıştığınız mukaddeslerinizi hal ettik der gibiydiler. Peki ya bu dört kişilik heyettekiler kim? Yahudi Emanuel Carasso bin dokuz yüz sekizde ikinci. Abdülhamid'den Filistin'de kurulacak Yahudi yurdu için Kudüs sancağı içinde çiftlikat-ı Hümayunların önce kendilerine satılmasını, teklif reddedildiğinde doksan dokuz sene kiralanmasını isteyen Siyonist heyetin üyesiydi. İtalya'ya paralı casusluk da yapmış, Libya'nın İtalyanlarca işgalinde meşhum bir rol oynamış, sonradan İtalya'ya kaçmış bir vatan haini. Heyete muhtemelen Yahudilerin intikamını almak için sokuldu. Ermeni Aram. Ermenilerin Adana'da giriştikleri katliamı durdurmaya çalıştıkları için Adana, Yumurtalık ve Kozan'daki mülki ve askeri memurlar için araştırma isteyen Ermeni İhtilal Komitelerinin sözcülüğünü ve temsilciliğini yapan hain. Bu da Ermenilerin intikamı için heyetteydi galiba. Arnavut Esat Toptani. Balkan Harbi'nde İşkodra müdafi Hasan Rıza Paşa'yı öldürmekle suçlanacaktır. İtalyanlarla işbirliği yaparak Arnavutların başına geçmek emelindedir. Birkaç yıl sonra isyan edecek ve Arnavut istiklali için sayısız Müslümanın kanına girecektir. Arif Hikmet Paşa. Sonraki yıllarda karanlık bir siyaset hayatı olacak Arif Hikmet Paşa, Sultan Abdülhamid'in eski yaveri, padişahından çok iyilik görmüş bir nankör. Peki ya bu heyet ile ikinci. Abdülhamid arasında neler konuşuldu? Artık cülus topları atılmaya başlamıştı. Beklenilen gün ve saat gelip çatmıştı. Bu sırada Cevher Ağa kapıda gözüktü.
Başkatip Cevat Bey sizi görmek istiyor dedi. Sultan Abdülhamid gelsin dedi. Cevat Bey içeri girerek Milli Meclis'ten heyet geldiğini haber verdi. İkinci Abdülhamid buyursunlar dedi. Başkatip önde olarak gelen heyet içeri girdi. Dört kişi idiler. İkinci Abdülhamid'in karşısına sıra ile durup kısa birer selam verdiler. İkinci Abdülhamid mukabele etti. Esat Toptani, millet seni azletti dedi. İkinci Abdülhamid metin ve gür bir sesle, zannedersem hal etti demek istiyorsunuz. Pekala, buna gösterilen sebep nedir diye cevap verdi. O zaman Arif Hikmet Paşa fetva suretini okumaya başladı. Fetva şöyle başlıyordu. İmamı Müslimin olan Zeyd bazı mesaili mühimmeyi şerriye-i kütübi şerriyeden tayyu ihraç ve kütübi mesküreyi menü harkü ihrak. Bu kütübi şerriye-i harkü ihrak yani şer'i kitapları yırtıp yakma sözleri geçince ikinci. Abdülhamit yüksek sesle ben hangi kütübi şerriyeyi yakmışım? Hasbinallah derim dedi ve fetvayı sonuna kadar dinledi. Bu kararı hangi makam verdi diye sordu. Arif Hikmet Paşa Meclisi Milli diye cevap verdi. Sultan ya öyle mi? Bu meclise riyaset eden kimdir dedi ve Ayan Meclisi Said Paşa olduğu cevabını alınca hayret eden bir seda ile Said Paşa öyle mi dedikten sonra şu sözleri söyledi. otuz üç sene millet ve devletim için, memleketimin selameti için çalıştım. Elimden geldiği kadar hizmet ettim. Hakimim Allah ve beni muhakeme edecek de Resulullah'tır. Bu memleketi nasıl buldumsa öylece teslim ediyorum. Hiç kimseye bir karış toprak vermedim. Hizmetimi ancak Cenab-ı Hakk'ın takdirine bırakıyorum. Ne çare ki düşmanlarım bütün hizmetime kara çarşaf çekmek istediler ve muvaffak oldular. Burada sultan sağ ayağını öne atarak Allah düşmanlarımı kahretsin dedi. Sultan Abdülhamid'i tahttan indiren paşalar ise sonunda memleketi düşman çizmeleri altında bırakarak kaçtılar. İlk olarak Enver Paşa, Talat Paşa, Doktor Behaettin Şakir ve Doktor Nazım otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Anlaşması'nı imza attıktan sonra gece yarısı ülkeyi terk ettiler. Talat Paşa bin dokuz yüz yirmi birde Berlin'de, Enver Paşa bin dokuz yüz yirmi ikide Türkistan'da, Cemal Paşa da bin dokuz yüz yirmi ikide Tiflis'te öldürüldüler. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve paylaşımlarımdan anında haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.